Çok güzel bir güvenli bir sürüşü var yani çok memnun oldum.
Yani erkek erkek niye ayıralım ki? Benim için çok doğal geldi yani.
Çok şaşırdım, çok mutlu oldum kadın olarak. Yani kadınları destekliyorum.
Kadın tren sürücülerimiz tabii çok popüler uzun zamandır. Sayıları da gittikçe artıyor. Şu anda 120 kadın sürücümüz var. Yeni dönemde alacağımız 30 tane daha kadın sürücü olacak. 150'ye çıkacak.
İşte nostaljik tramvayın ilk kadın sürücüleri.
İlk olarak biz başladık. Bu yüzden insanlar çok şaşırıyor. Yani böyle araçlar bile önümüzden geçerken işte gördün mü kadın sürüyor diyorlar.
Başarılı olduğumuz için de ayrıca gururluyuz kadın olarak.
Şu anda T3 yani Kadıköy Moda Tramvay hattındayız. Eğitim süreçlerini başarıyla tamamlayan kadın sürücüler artık görev başında.
İBB kariyerde neden olmasın ki diyerek başvurdum.
Eğitim sürecinde biraz zorlandım, yalan söylemeyeyim. O kadar çok ders çalışmıştım ki yani annemin bir sözü var, bu kadar çok ders çalışsaydın lisede tıp okuyup doktor olmuştun diyor.
Onaylıyorum böyle şeylerin daha çok, çok yapılması lazım. Diğer iş alanlarında da öyle.
Genç bir birey olarak da kendimi bunu bir örnek olarak görüyorum ve geleceğin daha parlak olduğunu düşünüyorum.
Her sabah bize mutlaka günaydın, akşamları bizi iyi yolculuklar diyerek uğurluyorlar.
Biraz bu mahallemizin tramvayı havasında bir tramvay. Mekanik problemlerde biz ilk müdahalenin makinistlerden gelmesini bekleriz. Burada acaba yeterince etkin olabilecekler mi gibi şüpheli sesler çıkıyordu ama burada hiçbir sorun yaşamadık.
Tramvay kullanmak tabii ki metro kullanmaktan daha zor. Şu anlamda hem trafikle hem yaya trafiğiyle iç içeyiz.
Hattın zor tarafları şu, hatalı parklar çok fazla oluyor. Bu hatalı parkların sonucunda seferlerimiz aksıyor.
Kadıköylülere özellikle sesleniyoruz. Lütfen tramvayın yoluna park edilmesin. Buna özellikle dikkat edilsin.
16 milyon için çalışıyoruz.